Merhaba, Berna ben. İşler Nasıl Gidiyor podcast'imin üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Kariyer değişikliği mi yapmak istiyorsunuz? Peki aslında zaten buna mecbur olduğunuzu biliyor muydunuz? Sevdiğiniz işi yapmaktan öte neden işinizi yeniden gözden geçirmelisiniz? Biraz konuşalım istedim. Hadi başlayalım. Bugünlerde kariyer değişikliği konusunda birazcık düşünmeye başladım. Bu biraz kendimle de ilgili bir arayışın aslında bir parçası. Şimdi biz genelde kariyer değişikliği dediğimiz zaman birazcık böyle şeyden bahsediyor gibiyiz. İşte on yıldır bu işi yapıyorum ama her şeyi bırakıp artık bambaşka bir şey yapmak istiyorum. Bu hayattan sıkıldım, bu işten sıkıldım, her gün aynı insanlarla, aynı müşterilerle, aynı sıkıntılarla uğraşmaktan sıkıldım ya da zaten sevmediğim bir mesleği yapıyordum yıllardır ve artık istediğim şeyi yapabilmek istiyorum. Ya da artık yaptığım şeyden sıkıldım ve bambaşka bir dünya olduğunu gördüm, o ilgimi çekti, oraya geçmek istiyorum gibi bir yerden. Hep tartışıyoruz. Hani sevdiğim işi yapmak, <laughs> yaptığım işi sevmek gibi böyle bir skala içerisinde tartışıyoruz ama bir yandan da şöyle bir dünyadayız aslında. Oldukça uzunca da bir süredir belki. Yaptığımız işlerin de sürekli değiştiği ve bundan on yıl önce olmayan meslek tanımlarının ya da bundan on yıl önce çok niş olan, söylediğinizde hiçbir anlam ifade etmeyen işlerin bugün dünyanın en <laughs> aranan yetkinliklerine dönüştüğü bir yerdeyiz. Dolayısıyla kariyer değiştirmek istiyorum sözcüğü artık bende birazcık karışık bir yere oturuyor. Burada bahsettiğim mesela yakın arkadaş çevremden güzel bir örnekle başlayayım. Bir arkadaşım kariyerine audit alanında başlamıştı. Güzel bir üniversiteden mezun oldu ve en istediği şeylerden birisi işte Big Four şirketlerinden birisine girmek. Derken girdi. Orada da böyle çok severek ve keyifle çalıştı. Sonra işte her auditçi gibi o da firma tarafına geçti. Bir firmanın finans, bütçe departmanlarında falan çalıştı. Değişik sektörlerde derken bir gün böyle çıkıp şey demeye başladı. Ya ben artık bu işi yapmak istemiyorum. Ben sanırım dijitalle ilgili bir şeyler yapmak istiyorum. Yaratıcı bir iş yapmak istiyorum. Finans işinden sıkılmaya başladım demeye başladı. Halbuki gerçekten seçerken de çok isteyerek ve tutkuyla başlamıştı. Fakat aynı tutkuyu sürdüremedi daha sonrasında. Sonra böyle e, sanırım kuzeniyle böyle küçük bir Instagram üzerinden işte tasarladıkları şeyleri satmaya başladılar.
Kendisi bir yandan böyle dijital marketing eğitimleri almaya, işte böyle sertifikalar almaya, kurslara gitmeye falan başladı. Çalıştığı şirketlerdeki marketing departmanlarında şansını denedi, işte iç başvuru süreçleri vesaire derken bir türlü olduğu yerden de gidemiyor. Yaptığı işi de çok iyi yapan birisi ve doğal olarak kimse onu kaybetmek istemiyor. Hiç tecrübesi <laughs> olmayan bir alanda başka bir departmana geçirmektense uzman olduğu ve iyi olduğu alanda ona devam etmek istiyorlar. Dolayısıyla böyle gerçekten hani bir çözüm yolu da bulamamış gibiydi. Fakat sonra hayatta her şeyin muhakkak bir <laughs> çözümü var dediğimiz gibi çok ilginç bir çözümle çıka geldi. Hiçbir şirkette dijital marketing tarafında ya da herhangi bir dijital işte iş bulamazken kendi dijital deneyim danışmanlık ajansını açıverdi. Ee, yine aynı kuzeniyle birlikte. Dolayısıyla onun bu hikayesi bende hep şeyi çağrıştırıyor aslında bir yandan da. Kariyer değişikliği dediğimiz şey aslında çok da kendi kafamızda kurduğumuz yolda gitmeyebilir. Bu bazen daha iyisini getirebilir bize, bazen daha azına razı gelmek zorunda kalabiliriz ama bu bence güzel bir örnekti. Gerçekten bazen çabaladığımız yol en doğru yol olmayabilir ve daha iddialı adımlar atmamız gerekebilir. Şimdi işin bir bu kısmı var, kariyer değişikliği dediğimiz tarafta. Bir yandan da şöyle bir kısım var. Artık hepimiz kariyer değişikliği yapmak zorundayız zaten. Meslekler değişiyor, işler değişiyor, işlerden <laughs> beklentiler değişiyor. Geleceğe dair her sene bambaşka trend raporları okuyorum ve bugün işte çok klasik böyle hani Hürriyet nokta com nokta tr'de de <laughs> çıkan işte yirmi sene sonra çok önemli olacak işler, işte sizin çocuklarınız sizin aynı işi yapmayacaklar, onlar robot tasarlayacaklar falan handansında bir içerik olacak bu <laughs> aslında biraz. Çünkü gerçekten de öyle. Ben kendi işime baktığımda, kendi işimin tarihçesine aslında personel yönetimiyle başlayan bir şey. Hani o çocuklar duymasında söylenen personel müdürü dediğimiz konuyla başlayan bir şeydi. Fakat daha sonrasında personel yönetimi tam olarak bir şeyleri e, karşılamamaya başladı. İşte burada e, şeyin de tabii çok büyük bir etkisi var. Hani işin politik tarafına çok girmek istemiyorum ama işte o Margaret Thatcher'lar, işte Reagan'lar dönemiyle beraber dünyada e, sendikacılığın, işte işçinin örgütlenmesinin gücünün azalmasıyla beraber tabii personel yönetimi dediğimiz şeyin de içeriği birazcık farklılaşmaya başladı. Çünkü bir yandan da değişmeyen bir şey vardı. O da insanın örgütlenme ihtiyacı. <laughs> Dolayısıyla öncesinde sadece özlük işlerini halleden e, ya da işte sendikayla yapılan anlaşmaları, süreçleri takip eden personel yönetimi departmanları bir anda insan kaynakları departmanına dönüştü. Çünkü sendikalaşmayan iş birimlerindeki o örgütlenme ihtiyacını bir yerde gidermek lazımdı.
Tabii ki çok zeki, yaratıcı olan kapitalist <laughs> yöneticiler bunu neden şirket içinde yapmayalım? Neden kişinin bir örgüte, bir gruba, bir cemiyete ait olma hissini çalıştığı şirkette bulmasını sağlamayalım? Şimdi böyle anlatınca çok zehirli ve toksik bir yerden geliyor ve böyle kendimi de e, sol cenahtan <laughs> konuşuyor gibi hissediyorum ama günün sonunda eski bir e, insan kaynakları büyüğümün de dediği gibi insan kaynakları günün sonunda insanların örgütlenme ihtiyacını manipüle eden bir departmandır. <laughs> Tabii ki işimi bu nosyonda yapmıyorum. Böyle bir motivasyondan da çıkmıyorum yola. Günün sonunda örgütlenme ihtiyacı, çalışma, üretme ihtiyacı, bunların hepsi var. Kapitalizm de var. Biraz neoliberal taraftan belki büyümenin getirdiği bir şeyle bunlar benim için çok normal ve olağan içerikler ama bugün geldiğimiz noktada şimdi işte personel yönetimiyle başladı. Sonra insan kaynaklarına dönüştü. İşte şirketler örgütlenmeye başladı, çalışanlarını eğitmeye başladı. Şirket etkinlikleri, bayi toplantıları, işte tatile gitmeler, retreatler yapmalar, büyük şirket toplantılarıyla işte e, ver coşkuyu konseptli içerikler, şirketlere böyle kocaman posterler asmalar yaparız. İşte bir dönem çok meşhur olan biz bir aileyizler falanla filan da böyle büyüyen bir yapı oldu aslında insan kaynakları. Günümüze geldiğimizde artık iki bin yirmi birde konuştuğumuzda insan kaynakları da demiyoruz. İsmi yine değişti. İnsan ve Kültür Departmanı. Çünkü şunu da görmeye başladık. İnsanlar sadece bir kaynak olarak değil, getirdikleri kendileriyle, özlükleriyle de varlar o organizasyonda. Ve o organizasyon içerisinde de bir kültür, bir iş yapış, bir davranış, bir yaratım biçimi de getiriyorlar. Dolayısıyla insanları ve kaynakları <laughs> yönetmek değil, o şirket içerisindeki insanları, ekipleri, organizasyonu ve oradaki kültürü, hatta daha geniş anlamıyla değerleri de yönetmek gerektiği noktasına geldik. Dolayısıyla bir kariyer değişikliği yokmuş gibi gözükse de ihtiyaçların değişmesiyle beraber hayatımızdaki uzmanlık alanlarımız da değişmeye devam edecek ve önümüzdeki sanırım on yıllık bir süreç, belki işte bin dokuz yüz yetmişlerde personel müdürü olan ama iki bin yirmi birde işte kırk yıllık bir süreç içerisinde insan ve kültüre dönüşen yapıyı on sene sonra başka bir şekilde konuşuyor olacağız. Yani bu dönüşümler ve değişimler de birazcık hızlanacak. Geçenlerde bir sohbet sırasında uzun zamandan sonra yüksek lisans yapmaya karar verdiğimi anlatıyorum ve böyle tasarım alanında bir yüksek lisans yapmak istediğimden bahsederken şey diye sordu.
terapistim. Hani tam olarak ne için yapacaksınız, yani sizin iş alanınızla ne alakası var dediğinde, tam nerede bir ilgi buluyorsunuz dediğinde ben şey dedim, yani günün sonunda on sene sonra biz yaptığımız işlerin bir kısmını robotlara bırakacağız. Çalışan deneyimi tarafındaki içerikleri anlamak, survey'leri anlamak, belki o raporları çıkarmak, belki işe alım tarafındaki belli o işte operasyonel işleri devretmek vesaire anlamında e, bu robotları tasarlayacak ve bu konuda da uzman, yani insan ve kültür bilimini ya da zanaatını diyeyim, hani bilim insanı değilim günün sonunda. E, bunları yapacak birisinin olması lazım. Ben neden olmayayım? Yani bu deneyimi tasarlayan kişi ben neden olmayayım? Çünkü ben kendi bulunduğum yerden dünyayı okuduğumda e, hepimizin yapması gereken şey on sene sonra kod yazmak değil. Bence hepimizin on sene sonra yapması gereken şey tasarlamak, tasarım becerisi. Bu benim kendi kişisel yorumum. Tabii ki yetenek <laughs> dünyasıyla ilgili bir öngörü sunmam gerekirse. Dolayısıyla yaptığımız işlerle ilgili kariyer değişikliğini her zaman düşünmek zorunda olduğumuz bir çağda yaşıyoruz artık. Bu şunun gibi, işte bundan yirmi sene önce plazadaki işini bırakan insanlar güneye kaçıp bir balıkçı restoranı ya da pansiyon açıyordu. Bugün herkes işte yeni nesil kahveci dükkanı açıyor. on sene sonra büyük bir ihtimal başka bir şey trend olacak. Dolayısıyla kariyer değişikliği yaparken birazcık sanırım dikkat etmemiz gereken şey sevdiğimiz şeye dönmek kadar sevdiğimiz şey bugünün dünyasında gerçekten ne ifade ediyor? Ben evet işte finans alanında çalışmayı sevmiyorum, yaratıcı bir iş yapmak istiyorum, marketing alanında çalışmak istiyorum ama bugün marketing nedir? Yani gidip de herhangi bir işte çikolata markasının marka müdürü olmak mı yapmak istediğin iş gerçekten? Yoksa bir dijital platformda içerik üreten bir kişi olmak mı? Yoksa daha fikirsel bir liderlik koyup ortaya kendi uzman olduğun alanda içerik üreten ve bununla ilgili bilgi yayan biri olmak mı? Yani bunların hepsini o koca pazarlama, reklam, marketing başlığının altına koyabilirsin aslında. Dolayısıyla birisi bana ben bir kariyer değişikliği yapmak istiyorum, yaptığım işi artık sevmiyorum ya da her zaman yapmak istediğim şu iş vardı ve ben buna evrilmek istiyorum dediğinde tam olarak bugün o işle ilgili neyden bahsediyoruz? Bunun farkında mısın ve buna göre bir araştırma yapıyor musun sorusunu mutlaka soruyorum. Çünkü şu değil kariyer değiştirmek. Yani ben bugün işimi bıraktım Berna olarak ve e, şeye karar verdim. Tasarımcı olacağım. İşte insan kaynakları robotu üreten tasarımcı olacağım dedim ve ortaya çıktım.
Ve bununla ilgili işte birkaç tane R P A şirketine, robot şirketine ya da H R teknolojileri geliştiren şirketteki işlere başvursam beni kimse işe almaz. Alabilir. Kendimi o kadar <laughs> iyi anlatır ve pazarlarım ki bana da şans vermeye gönüllü birisi olabilir ama bu gerçekten çok küçük orandaki bir şansı zorlamak demek. Dolayısıyla şunu hiç unutmuyorum. Bir tasarım ajansının işe alım süreçleriyle ilgilendiğim dönemde bir bankada hazine departmanının içerisinde çalışan birini proje yöneticisi olarak almıştık ve hani dünya ünlü bir tasarım ajansından bahsediyoruz. Şimdi bu gerçekten çok istisnai bir durum. Çok doğru bir işe <laughs> alımdı. Kariyerinde de çok başarılı bir şekilde devam ediyor arkadaşım. Fakat yani hani bankanın hazine bölümünden bir tasarım ajansının proje yönetimi departmanına geçmek gerçekten istisnai bir durum. Ama bunu neden yapabildi? Yani buradaki gerçek detaya eğilelim. Bence onun burada bunu başarabilmesinin sebebi gerçekten hiç olmadığı bir alanda ve çok alakasız bir yerde çalışırken bile yaratıcı gücüyle, istediği şeyle ilgili dünyada ya da Türkiye'de ya da mevcut pazar içerisinde bunu en iyi yapan yer neresi? Bunu en iyi hangi şekilde yapıyor? Hangi güçlerden, hangi kaynaklardan besleniyor? Ve ben oralardan beslenirsem ve doğru bilgiyi öğrendiğimi ve öğrenebildiğimi gösterirsem bunu aktarma şansım var mı? Dolayısıyla bazen iddialı girişler de yapmak gerekiyor. Yani şansınızı illa zorlayacaksanız bu istisnai durumlar için gerçekten çok iddialı bir giriş yapmanız gerekiyor. Fakat bununla beraber bir yandan da küçük küçük denemeler her zaman var. Yani bugün artık birazcık daha böyle uzaktan çalışabildiğimiz, daha esnek çalışabildiğimiz, insanların dış kaynak kullanımına daha açık olduğu bir dönemde yaşıyoruz. Dolayısıyla yapmak istediğiniz işle ilgili deneme yanılma payınızın olduğu küçük tutarlarla deneyebileceğiniz yan işler almak. Gel ben bunu senin için yapayım barter usulü ve beraber öğrenelim demek gibi. Ya da kendi başınıza bir içerik oluşturmak ve bu içerik üzerinden bakın ben bununla gerçekten uğraşıyorum. Ben burada gerçekten bir emek veriyorum demek gibi. Şimdi burada gerçekten yeni bir şeyler yapmak istediğimiz zaman gerçekten yeninin ne olduğunu tanımlamakta fayda var. O yüzden de hani bu kadar cümlenin içerisinde aslında ez cümle söylemeye çalıştığım şey, yeni bir alana girmek istiyorsanız oradaki en yenilikçi içerikle girmek zorundasınız. Sizin tutkunuzu, o işi gerçekten takip ettiğinizi göstermek ve kanıtlamak için elinizdeki tek araç bu çünkü.
Şimdi bir yandan şeyi de düşünüyorum, yani bambaşka bir alana girmek istediğim zaman orada kendime nereden bir aralık bulabilirim, nereden sızabilirim noktasını da o yüzden iyi araştırmak lazım. İyi araştırırsanız yeniyi bulursunuz. Yeniyi bulursanız nereden sızacağınızı görürsünüz. Zamanın ruhunu yakalamak sanırım yeni bir şeyler yapmaya çalışırken, hayatınızı değiştirmeye çalışırken alınacak en doğru <laughs> aksiyon diyebilirim. Dolayısıyla kariyer değişikliği dediğimiz şeye sadece kendi bulunduğunuz şirkette X departmanından Y departmanına geçmek ya da rakip şirketteki Z departmanına geçmek gibi düşünmemek lazım biraz. Burada şey soruları çok soruluyor klişe olarak. Bunları böyle tartışma gereği bile duymuyorum. Yani hani milyonlarca <laughs> blog yazıldığı için. İşte kariyer değişikliği yaptığımda yeni bir işe geçerken ücret paketimi düşürmeli miyim? Maaşımda ne kadar esneklik yapmalıyım? Ya da title'dan vazgeçmeliyim vesaire gibi hani çok artık hani cevabının kendi içinde <laughs> saklı olduğu soruları tekrar ben de cevaplamayacağım burada. Yani şu an bir şirkette müdürseniz ve başka bir alanda bir kariyer geçişi yapmak istiyorsanız o işte müdür değilsiniz, o işte yetkin değilsiniz. Tabii ki title'ınıza geçmeyeceksiniz. Ya da şu an yaptığınız işteki kadar deneyimli olmadığınız bir işte aynı ücret beklentisiyle geçmeyeceksiniz. Yani hayatta fırsat maliyeti denen bir şey var ve bir satın alma yapıyorsunuz. Yani yeni bir kariyer satın alıyorsunuz. Dolayısıyla burada neyi feda edip edemeyeceğinizi gerçekten o sırada görüştüğünüz şirketle yapmamanız lazım. Hani illa böyle bir <laughs> insan kaynakları klişesi içeren tavsiye vermem gerekirse şey konusundan ben bir işe alım profesyoneli olarak mesela rahatsız oluyorum. Yani kariyerimi değiştirmek istiyorum, artık bu alanda devam etmek istemiyorum. Ama şu an işte sekiz bin lira maaş alıyorum ve hani bunun altına düşmek istemiyorum. Okey ama yani hani bu pazarlığı benimle yapmaman gerekiyor. O pazarlığı kendi içinde yapmalıydın gelmeden önce. Ben bunu ne kadar istiyorum ve bununla ilgili mevcut şartlarımı maddi manevi, yani title'ımı düşürmek, maaşımı düşürmek, işte belli başlı lükslerimden vazgeçmek ya da belli başlı konfor alanlarımdan vazgeçmek, bu işte kişisel network'ünüz, çevreniz, tanıdığınız insanlar, müşteriler, müşteri portfolyonuz vesaire gibi. Nelerden vazgeçeceğinizin pazarlığını yapmış olarak o şirkete gitmelisiniz. Dolayısıyla ben de bu anlamda böyle benim karşımda oturup bu pazarlığı yaptığı zaman insanlar birazcık rahatsız oluyor. Bunu tartışabilirsiniz yani hani ama tartışma muhakkak şuraya gider. İşte zaten geçim şartları zor, bir de maaşımızı düşürerek Türkiye gibi bir ortamda risk almak çok zor vesaire.
Türkiye gibi bir ortamda risk almak çok kolay. <laughs> Çünkü her gün bir risk, yani hayatta kalmanın bile bir başarı olduğu bir ülkede bence arada bir hayatımızı alt üst etmekte hiçbir sakınca yok. Çünkü zaten bol bol hayatımız alt üst oluyor maddi manevi. Dolayısıyla ben Türkiye'de yaşayan herkese kendi hayatını alt üst etme konusunda daha şey bekliyorum, yani insanları daha cesur bekliyorum aslında. Çünkü her şey yolunda giderken bile <laughs> bunu tam tersine çeviren bir ülkede yaşıyoruz çok şükür. Dolayısıyla böyle yılmaz, çevik ve her durumda hayatta kalabilen kişiler olduğumuz için bu tarz kararları alırken de tez canlı olmakta fayda var. Yapıyorum deyip yapmak lazım bazen. Yani hayatta en değerli şey sanırım gerçekten insanı canlı ve böyle hani e, taze güzel bir nefes almış gibi yaşatan şey heves. Yani dolayısıyla hevesiniz varsa onu kursağınızda bırakmayın. Bunu yapabileceğiniz en güzel ülke de Türkiye. Yani bence hiçbir sakıncası yok. Değiştirmek istiyorsanız değiştirin. Yanlış yapacaksanız da yapın. Yani o kahve dükkanı da batsın. Yani hani o pansiyonda da iş bulamayın klişelerinden konuşursak. Ya da işte o departmanda başarısız olun ya da o çok tutkuyla sevdiğiniz işi aslında o kadar iyi yapmadığınızı öğrenin. Ama öğrenin, deneyin. Kısacası kariyerinizi değiştirmek istiyorsanız lütfen değiştirin. Çünkü zaten bundan beş sene sonra bugün yaptığınız iş kalmayacak. Sadece seviye, içerik olarak değil, değişen dünyada siz de değişmek zorunda her türlü kalacaksınız. E madem illa bir şeyler öğrenmek ve değişmek zorundasınız, bunu sevdiğiniz şey için yapın. Bence çok mantıklı. O yüzden bunlara cesaret eden herkese o uçurumdan atlama gücü diliyorum ve bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.